Merhaba arkadaşlar. Bu öğle saatlerinde sizlerle bir video paylaşmak istedim. Özellikle halka arzların gidişatı hakkındaki düşüncelerimizi paylaşmak istiyoruz. Neler olmuştu? Hangi şirketler, hangi hisseler bugüne kadar son birkaç hafta içinde halka arz oldu? Bu arz sonrası nasıl bir gidişat oldu? Özellikle Kopol ve CVK Madencilik'ten başlamak istiyoruz arkadaşlar. Halka arz sürecindeki bu gidişatta aslında ilk bizim göz ağrımız diyebiliriz. Daha birkaç hafta önce halka arz olmuşlardı, talepleri toplanmıştı. 5. gün ikisi birden tavan bozmuştu arkadaşlar. Hani o zaman seçim arifesi demiştik. Seçim arifesinde temkinli olmakta yarar var demiştik. Tavan bozduktan sonra daha bir gün sonra Kopol, Koza polyester tekrar tavana gitmişti arkadaşlar. Hani burada bir yön arayışı var. Sadece Kopol değil, CVK Madencilik'te de bir yön arayışı var. Nasıl olacak? Daha kaç tavan gidecek? Daha ne kadar para kazandıracaklar? Bunu hep beraber göreceğiz. Bizim aslında amacımız bütün halka arzlarda olabildiği kadar kar edip buradaki ana parayı çekip karı diğer büyük şirketlerimize, diğer uzun vade sakladığımız şirketlere koymak oluyor. Örneğin Şişecam, örneğin Ford Oto, örneğin Ereğli gibi firmalara biz halka arzlardan kazandığımız paraları tekrar koyuyoruz arkadaşlar. Gelelim geçen haftaya. Geçen hafta ne oldu? Europower Enerji halka arz oldu. Şu an 3. işlem günündeyiz ve tekrar tavana kilitlemiş durumda arkadaşlar. 54 TL civarlarındaydı sanıyoruz. 3. işlem gününde arkadaşlar 3 milyon 500 bin dolarlık bir iş ilişkisinin açıklamasını yaptı. Tamam, daha önce de yapıyordu. Belki borsaya kote olmadan önce de bunlar konuşuluyordu ama anlaşılan o ki tıpkı GESAN gibi Europower Enerji de yeni kap haberleriyle aslında daha fazla yatırımcının ilgisini çekecek. Daha fazla yatırımcı aldıkça kendisi de yükselmeye devam edecek arkadaşlar. %30 şu an kar durumundayız. Tamam, düşük bir miktarda 1000 TL'nin üstüne %30, 335 TL civarında kardayız şu anda. Acaba uzun vade için saklanabilecek bir hisse mi? Acaba karı alıp bu karı uzun vade hisselerimizin üstüne koyalım mı? Henüz netleşmiş değil. Bizce daha 3-4 günü daha var arkadaşlar. Belki cuma günü Hani hafta sonu girişi olduğu için belki tavan bozma durumu olabilir. Hafta sonuna girerken birçok yatırımcı hisselerini satıyor ya da kısa vade bulunduranlar hisselerini satıyor. Ama belki de cuma günü de tavan bozmayabilir arkadaşlar. Ya da bozup tekrar hemen toparlayabilir. Gelelim CV Enerji'ye. Arkadaşlar yarından itibaren CV Enerji cwene kodu ile halka arz için talep toplamalar başlayacak. 26, 27, 28 Nisan tarihlerinde 108 lira 60 kuruştan talep toplamalar yapılacak. Enerji firmaları bugünlerde gerçekten de güzel bir şekilde halka arz oluyorlar. Talep toplamalar gerçekleşiyor. Bakalım CV Enerji'nin talep toplaması ne kadar olacak? Biz tahminimizi söyleyelim. 20 adet civarında, 15 olabilir, 25 olabilir, 20 olabilir. 20 adet civarında biz dağıtım olacağını düşünüyoruz. Yani en fazla 3000 liralık bir talepte bulunsanız yeterli olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. CV Enerji de tıpkı Europower gibi sık sık kap haberleri paylaşan, sık sık ihaleleri paylaşan, kazanan bir firma. Umarız güzel bir şekilde bu halka arzlar devam eder, güzel bir şekilde geçer. Umarız küçük yatırımcı uzun vade hisselerine güzel eklemeler yapar. Biz de kanalımızda hem kısa videolar olarak hem short videolar hem de burada yaptığımız gibi uzun yapmaya çalıştığımız videolar olarak sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Devam edelim. Bugün Europower 3. işlem gününde tekrar tavan arkadaşlar. Tavanda 20 milyon lot alış emri beklemede. Umarız güzel kapatır. Umarız bu tavan serisi devam eder arkadaşlar.